Bu video yerli firmaları seferberliğe davet etmektedir. Hatırlarsınız, geçtiğimiz haftalarda İsrail'e yönelik başlatılan boykot kampanyalarına finansal ödeme sistemleri de eklenmişti. Visa ve Mastercard ödeme sistemine sahip banka kartlarını iptal ettiren vatandaşlar Türkiye'nin yerli ödeme sistemi Troy'a geçiş sağladı. Bu boykot vatandaşlarla sınırlı kalmadı. Bazı belediyeler ve kamu kurumları da Troy'a geçme kararı aldı. Bu geçiş o kadar büyük oldu ki Troy logolu kartlarla gerçekleşen alışveriş hacmi Ekim ayında Ocak ayına nazaran on dört kat arttı. kırk sekiz milyar gibi bir paradan bahsediyorum. Hepsi yurt içinde kaldı. Biz de yerli firmaları bu ivmelenmeyi hızlandırmak adına Troy kartın kullanılmasını daha cazip kılabilmek için bir adım atılması çağrısında bulunuyoruz. Örneğin Türk Hava Yolları'nda uçuş yaptıkça mil kazanabiliyorsunuz. Biriken bu miller sayesinde bedava bir uçuş hakkı kazanıyorsunuz. E biz de diyoruz ki Troy çipli kartlara daha fazla mil hediye edilse nasıl olur? Sizce bu Troy kartın kullanımını teşvik etmez mi? He tabi bu küçük bir örnek. Aklıma gelen ilk örnek. Bu yönde atılacak adımlar sayesinde yerli ödeme sistemimiz Troy'u daha iyi noktalara daha güçlü bir şekilde getirebiliriz. Siz de bu çağrımıza ses olmak istiyorsanız videoyu beğenip paylaşabilirsiniz.